Kıymetli arkadaşlar merhaba. Testimizde ilk soru eşit bölmeli şekildeki kapta N noktasındaki sıvı basıncı P'dir. Buna göre K L noktalarındaki sıvı basınçları P K P L aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar N noktasındaki basıncın P'ye eşit olduğu ifade edilmiş. Sıvılarda basınç H D G yardımıyla bulunuyordu. O halde bunlar eşit bölmeli olduğu için burada sıvının açık havayla temas halindeki yüzeyine olan yüksekliğini aldığımızda iki H çarpı sıvının yoğunluğuna D dersek çarpı G şeklinde iki H D G'ye P demişiz. Şimdi K noktasına baktığımızda K noktasının üzerindeki sıvının yüksekliği derken burada üç H demeyeceğiz. Ta sıvının açık havayla temas halindeki yüzeyine olan yüksekliğini alacağız. O zaman bir, iki, üç, dört. dört H yüksekliğinde sıvı olduğu için dört H çarpı D çarpı G olmuş oldu. E, P cinsinden yazarsak P'nin iki katı yani iki P olacak. K'nın basıncını iki P bulduk. L'deki basınca baktığımızda P L için konuşuyoruz. Bakın bu noktanın üzerinde sadece bir birim yüksekliğinde sıvı yok. Onun üzerinde de toplamda dört birim yüksekliğinde sıvı olduğu için toplamda beş birim yüksekliğinde sıvımız var. Yani beş H çarpı D çarpı G'ye eşit. E beş H D G arkadaşlar iki H D G'nin iki buçuk katı olduğu için buna da iki buçuk P A e, basıncında diyebiliriz. O halde iki buçuk P'ye iki P şeklinde cevap D seçeneği doğru olmalı. Düşey kesiti şekildeki gibi olan bir kap sıvı ile doludur. K L M noktalarındaki sıvı basınçları sırasıyla P K, P L, P M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ağzı açık olan kaplarda basınç bulunurken P eşittir sıvı basıncı H çarpı D çarpı G bulunuyor ve sıvının yüksekliği alınırken açık havayla temas halindeki yüzeyine olan yüksekliğini almış oluyoruz. O zaman arkadaşlar K en derinde bir nokta, üzerindeki sıvının yüksekliği bakın şurası dersek buraya üç H diyelim. L noktasına baktığımızda sırada O var. Onun da yüksekliği yani o noktanın üzerindeki sıvının yüksekliğine iki H dediğimizde M noktasındaki e, basınçla onun üzerindeki sıvının açık havayla temas halindeki yüzeyine olan yüksekliğini aldığımızda H demiş olur. Yani en derinde K, sonra L, sonra M olduğu için burada en fazla basınç K noktasında, sonra L, sonra M noktasında çıkar. Yani basınç P K, P L, P M şeklinde K'dan M'ye doğru giderek azalır. Çünkü en derinde olan K en sığda diyelim, en az üzerinde sıvının yüksekliğinin olduğu noktada M olduğu için M'deki basınç da en küçüktür. Cevap A seçeneği doğrudur.
Düşey kesiti şekildeki olan K L M kaplarında eşit yükseklikte sıvılar vardır. K L M kapları şekildeki konumda iken kap tabanlarına etki eden sıvı basınçları sırasıyla P K, P L, P M'dir. Buna göre kaplar ters çevrilirse P K, P L, P M nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar kap tabanlarındaki sıvı basınçlarından bahsediliyor. O halde sıvı basıncı H çarpı D çarpı G yardımıyla bulunduğu için kabı ters çevirdiğimizde bakın yer çekimi ivmesi ve sıvının yoğunluğu değişmiyor. O zaman yüksekliğindeki değişime bakacağız. Birinci kabımız üst tarafa doğru genişleyen, daralan bir yapıya sahip. Ters çevirdiğimizde alt tarafı dar olduğu için yükseklik eskiye göre artacak. Yükseklik artınca basınç da artmış olacak. Yani K'daki basınç tabandaki basınç artar diyeceğiz. L'de bunun tam tersi. Ağzı genişleyen bir kap. Kabı ters çevirdiğimizde ne oluyor arkadaşlar? Yukarı doğru daralmış oluyor. O zaman alt taraf daha geniş olacağından dolayı sıvının yüksekliğinde azalma gerçekleşecek. Sıvının yüksekliği eskiye göre azalırsa basıncı da azalmış olacak. P iki P L azalır. Üçüncü şeklimizde M kabında düzgün kabı olduğu için kabı ters çevirdiğimizde yüksekliği değişmiyor. Zaten yer çekimisi ve yoğunluk da değişmediğinden dolayı basıncımız değişmez deriz. Ve üçünü sağlayan E seçeneğimiz burada doğru cevap olur. İçinde bir miktar sıvı bulunan kapalı kap ters çevriliyor. Buna göre kap ters çevrilip sıvı dengesi sağlandığında niceliklerinden hangisi ilk durumuna göre artar şeklinde sorulmuş. bir. Sıvının kabın tabanına uyguladığı basınç. Arkadaşlar sıvı basıncı H çarpı D çarpı G yardımıyla bulunuyor. Şu an geniş bir kesit alanda hop burada kabı ters çevirdiğimizde bakın ters çevirmiş halini düşünürsem alt taraf daha dar olduğu için yüksekliği başlangıçta H iken H'tan daha büyük olmuş olacak. Yani dar kısma e, döküleceği için ters çevirdiğimizde yükseklikte artış meydana geliyor ve basıncımız artacak. Bu artar arkadaşlar. Birinci duruma göre ikinci duruma getirdiğimizde arttı. iki. Kabın yere uyguladığı basınç kuvveti. Kabın yere uyguladığı basınç kuvveti katı basınç kuvvetidir ve katılarda basınç kuvveti kabın toplamdaki ağırlığına eşit. E, kabı ters çevirdiğimizde kabın toplam ağırlığı değişiyor mu? Hayır. O zaman basınç kuvveti değişmez. üç. Kabın tabanına uygulanan sıvı basınç kuvveti. Şimdi kabın tabanına uygulanan sıvı basınç kuvvetini şöyle biraz daha geniş bir şekilde anlatalım arkadaşlar. Düzgün kaplar, ağzı genişleyen kaplar ve ağzı daralan kaplar olmak üzere kapları üçe ayırdığımızda bakın hepsine eşit ağırlıkta sıvılar koyalım. Şöyle hepsine G ağırlığında sıvılar koydum. Şimdi birincisi için kap tabanındaki sıvı basıncı, basınç kuvveti ağırlığı kadar düzgün kap olduğu için. İkincisinde ağırlığının belli bir kısmını yani yanlarda kalan kısmını yan kabın yanlarına uyguladığı için. İkincisinde basınç kuvveti sıvının ağırlığından az olmuş oluyor.
Üçüncüsü kap tabanındaki sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığından fazla bir değere sahip olmuş oluyor. Yani düzgün kaplarda ağırlığına, ağzı genişleyen kaplardan da ağırlığından az, ağzı daralan kaplarda ise ağırlığından fazla bir basınç kuvveti uygulanıyor. Şu an üst tarafa doğru daralmış, yani ağırlığından fazla bir basınç kuvveti var. E, ters çevirdiğimizde ağırlığından az olacak, yani azalacak. O halde kabın tabanına uygulanan sıvı basınç kuvveti azalır olması gerekiyor. Burada artar diye sorduğu için üç olmaz, cevabımız yalnız bir, yani A seçeneği doğrudur. Düşey kesitleri şekildeki olan K L M kaplarında eşit yükseklikte X, Y, Z sıvıları vardır. Buna göre hangi kabın tabanına etki eden sıvı basınç kuvveti içinde, içinde bulunan sıvı ağırlığından küçüktür şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın, yine kap tabanlarındaki sıvı basınç kuvveti kapları üçe ayırdığımızda düzgün kap, ağzı genişleyen kap, ağzı daralan kap diye düşündüğümüzde bunları arkadaşlar sıvılar koyarsak sıvıların ağırlıklarıyla kap tabanlarındaki basınç kuvvetlerini kıyasladığımızda birincisindeki basınç kuvveti sıvının ağırlığı kadar düzgün kaplarda. İkincisindeki basınç kuvveti sıvının ağırlığından küçük. Üçüncüdeki basınç kuvveti de bu kaptaki sıvının ağırlığından daha büyük olmuş oluyor. Yani bize sıvı ağırlığından küçüktür diye sorduğu için ikinci durumu bulmaya çalışacağız. Yani üst tarafa doğru genişleyen. Bakın üst tarafa doğru kabımız genişliyor. Yani içindeki sıvının az bir basınç kuvveti kap tabanına uygulanmış oluyor. Evet, bir olur. İkinci kabımız ağzı daralıyor. Bakın alt taraf daha genişken üst taraf daha dar. Yani buradaki basınç kuvveti sıvının ağırlığından fazla. iki olmaz. üç. Bu da az genişleyen bir kap. Yani alttan yukarı doğru çıktığımızda kesit alanı büyüdüğü için yani burada belirttiğimiz genişleyen ağzı yukarı doğru genişleyen kaplarda basınç kuvveti sıvının ağırlığından az olur. Ondan dolayı da sıvı ağırlığından küçük olanlar sorulduğu için K ve M kaplarında sıvının ağırlığından küçük bir basınç kuvveti oluşur. Yani cevap C seçeneği doğrudur. Düşey kesitleri şekildeki olan X, Y kaplarının taban alanları eşittir. X kabındaki sıvının tamamı Y kabına boşaltılırsa bu kabın tabanına etki eden sıvı basıncı ve sıvı basınç kuvveti X kabındakine göre nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar yüzey alanlarımız aynı. O halde birinci kaptaki X kabındaki sıvıyı ikinci kaptaki Y, Y kabına boşalttığımızda kesit alanı aynı olduğu için kap daraldığından dolayı sıvının yüksekliği eskisine göre artmış olacak. Sıvının yüksekliği arttı. E, sıvı basıncı, kap tabanındaki sıvı basıncı H D G ile, bulun, ile bulunduğu için e, yoğunluk ve yer çekilmesi değişmiyor ama sıvının yüksekliği Dolayı basıncı artar diyeceğiz. Sıvı basıncı kap tabanında arttı. Gelelim sıvı basınç kuvvetine. Arkadaşlar sıvı basınç kuvveti ağzı genişleyen kaplarda, yani birinci kap için konuşuyoruz. İlk durum için konuşuyoruz. F X diyelim. Ağırlığından az bir değere sahip. İkinci kaba geçtiğimizde ise ağzı daraldığından dolayı e, Y kabı için konuştuğumuzda sıvının ağırlığından fazla olmuş oluyor. Ağırlığından az iken ağırlığından fazla olduğu için sıvı basınç kuvveti artmış olur. İkisini sağlayan A seçeneği burada doğru cevaptır deriz. Kesti. Şekildeki olan eşit hacim bölmeli kap sabit debili on altı T sürede dolduruluyor. dört çarpı dört on altı bölme var. on altı T sürede doluyor. Her bir bölme T sürede doluyor arkadaşlar. Musluk açıldıktan T süre sonra K noktasındaki sıvı basıncı P olduğuna göre altı T ve on iki T süre sonra K ve L noktalarındaki sıvı basınçları P bir, P iki ne olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar T süre sonra bakın bir bölme dolacağı için K noktasının üzerindeki sıvının yüksekliği H olmuş oluyor. O halde P dediğimiz basınç H çarpı D çarpı G'ye eşit. Şimdi gelelim altı T'ye. Bakın altı T bir T dolduktan sonra aradaki bölmeye baktığınız arkadaşlar diğer sıvı burayı dolduracak. iki T, üç T ve dört T de buralarda olacak. Sonra yan tarafa akmaya başlayacak. beş T ve altı T de bu şekilde olmuş oldu. Yani K noktasının üzerindeki sıvının yüksekliği iki H oldu. O zaman P bir için konuşuyorum. iki H çarpı D çarpı G olduğu için P cinsinden iki P değerine eşit olur. Yani P birimiz iki P olacak arkadaşlar. Şimdi gelelim on iki T'ye. Şu an altı T, yedi T, sekiz T, sonra dokuz, on, on bir, on iki. Yani arkadaşlar yüksekliğimiz üç katına çıkmış oldu. P iki o zaman üç H çarpı D çarpı G olduğu için bu da P cinsinden üç P'ye eşittir. Demek ki P iki basıncımız da üç P olduğu için ikisini sağlayan burada B seçeneği doğru cevap olmalı. Düşey kesiti şekildeki olan boş kap sabit debili musluktan dolduruluyor. Buna göre K noktasındaki sıvı basıncının zamana bağlı değişim grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi kabın şekline baktığımızda birinci kısmında kabımız yukarı doğru genişleyen bir yapıya sahip. O zaman sabit debili musluktan sıvı akıtıldığında sıvının yüksekliğindeki değişim kap yukarı doğru genişlediğinden dolayı giderek azalacak. Yani değişim azalacak. Yani yüksekliğimiz artıyor ama artış üç türlüdür arkadaşlar. Buna biz düzgün bir artış, buna hızlanan bir artış, buna yavaşlayan bir artış diyoruz. O zaman sıvının yüksekliği arttığı için basıncı artıyor ama yavaşlayan bir artış gerçekleşecek. Yani buradaki şu kısım gerçekleşmiş olacak. Birinci aralıkta basınçtaki artış yavaşlayan bir artış olur.
İkinci aralıkta kap kesiti düzgün olduğu için sıvının yüksekliğindeki artış düzgün olduğundan dolayı basıncımız düzgün bir şekilde artacak. Üçüncü aralıkta kabın ağzı daralıyor. Daraldığı için yükseklik giderek birim zamandaki yükseklik değişimi giderek çoğalıyor. O zaman artış hızlanan bir artış diyoruz. Bu şekilde olmalı. Hepsini sağlayan cevaba baktığımızda ise yavaşlayan, düzgün ve hızlanan bir artış, yani D seçeneği burada doğru cevap olmalı. Düşey kesitleri şekildeki olan kaplarda bulunan X, Y, Z sıvılarının kabın tabanında oluşturdukları sıvı basınçları eşittir. X, Y, Z sıvılarının öz kütleleri D X, D Y, D Z olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki hangisinde doğru olarak verilmiştir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar sıvı basıncı H D çarpı G yardımıyla bulunuyor. Şimdi burada basınçların eşit olduğu belirtilmiş. Yer çekim ivmeleri de aynı. O zaman yüksekliklerle yoğunluklar ters orantılı olmuş olacak. E, yüksekliği en büyük olanın yoğunluğu en küçük, yükseklik en küçük olanın da yoğunluğu en büyük. O zaman yoğunluğu en büyük olan D X'tir. Sonra arkadaşlar D Z'dir. En, en küçük yoğunluk da en fazla yüksekliği olan Y'nin olmalı. X'in de X, Z, Y doğru cevap E seçeneği olur. X, Y, Z kaplarında ağırlıkları eşit K L M sıvıları vardır. K L M sıvılarının kap tabanlarına meydana getirdikleri basınç kuvvetleri sırasıyla F K, F L, F M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada üç kaptaki sıvının ağırlığı da birbirlerine eşit veriliyor. Şimdi kapları üçe ayırdığımızda düzgün, ağzı yukarı doğru genişleyen, ağzı yukarı doğru daralan kaplar diye düşündüğümüzde düzgün kaplarda ağırlıklarına eşit oluyor. Kap tabanındaki sıvı basınç kuvveti. Ağzı genişleyen kaplarda yukarı doğru e, ağırlığından az, çünkü ağırlığının bakın sadece orta kısmı aktaran e, bölgesi burası ağırlığının belli bir kısmı olduğu için kap tabanındaki sıvı basınç kuvveti ağırlığından az diyoruz. Burada da ağırlığından fazla olmuş oluyor. O zaman arkadaşlar K kabından başlayalım. K kabı için sıvının ağırlığından az, L kabı için sıvının ağırlığından fazla, M kabı içinde sıvının ağırlığına eşit bir kap tabanında sıvı basınç kuvveti oluşur. O zaman en fazla L'de, sonra arkadaşlar M'de, en düşük de K'da olduğu için L, M, K şeklinde doğru cevap B seçeneği olmalı. Şekil birdeki eşit bölmeli kabın tabanındaki sıvı basıncı P ve zemini etkileyen basınç kuvveti ise F'tir. Zemini etkileyen basınç kuvveti F'tir. Kap şekil ikideki konuma getirilirse P ve F için aşağıdakilerden hangisi doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar birinci durumda sıvı basıncına P dediğimizde sıvının yüksekliği bakın kap tabanında iki H yüksekliğinde olmuş oluyor. iki H çarpı D çarpı G demiş olduk.
Peki kabı ters çevirdiğimizde bakın dört bölmeden oluşan sıvımız alttan itibaren dört bölmeyi doldurduğumuzda yine aynı yükseklikte ve aynı yoğunluk ve yer çekimesine sahip olduğu için basıncı değişmedi. Basınç değişmez. Basınç kuvvetine dikkat edin arkadaşlar. Zemine etkiyen basınç kuvveti ise bakın kabın zemine yaptığı basınç kuvveti ağırlığı demektir. O halde kap birinci durumdan ikinci duruma getirdiğimizde kabın ağırlığı değişti mi arkadaşlar? Toplamda değişmedi. Ağırlığı değişmediği için basınç kuvveti de değişmemiş olacak. Burada kap tabanındaki sıvı basınç kuvveti nasıl değişir demiyor. Zemine etkiyen kabın zemine etkiyen basınç kuvvetini sormuş. Kabın yere yaptığı basınç kuvvetini. O halde arkadaşlar kap tabanındaki kabın zemine yaptığı basınç kuvveti burada değişmez diyeceğiz. O halde ikisi de değişmediği için cevap B seçeneği doğrudur.